Merhaba arkadaşlar, ben Aslan. Yepyeni bir videomuza hoş geldiniz. Bazı arkadaşlarımız sormuşlar Qarabağ oyuncularını nereden alıyorum diye. Ve ben de bununla ilgili bir video çektim. Haydi bakalım, sözleşme kısmını geçiyoruz. Ve evet arkadaşlar, sözleşme kısmındayız. Standart oyuncu listesi diyoruz. Ve mesela Qarabağ oyuncularını istiyorsak filtre diyoruz. Vatandaşlık bölge, mesela Azerbaycan seçiyoruz. Şimdi nerede bu da Azerbaycan? Evet, Azerbaycan seçiyoruz. Ve Qarabağ'ın oyuncuları var. Maxim Medvedev olsun, Hüseynov, Magomedaliyev, Ozobic, Garayev veya Şeydayev olsun, Mustafa Zade, bunlar hepsi var. Qarabağ'ın oyuncuları ve hatta başka liglerde oynayan Azerbaycan oyuncuları var. Mesela Dadaşov var burada. Bu arada e, bizim bir uygulamaya daha ihtiyacımız var. Haydi bakalım, ona geçelim. Ve evet arkadaşlar, Google'da şimdi Kadi, mesela Kadi Borges'te oyuncumuz var ama P E S'te maalesef oyuncu yok veya Obusu. Şimdi mesela ben Borges yazıyorum buraya. Borges. Ve arıyoruz. Mesela David Borges var, Daniel Borges, Borges falanlar vardı. Mesela onun kanadını oynayan Gonçalo Borges'imiz var. Ve P E S'te de aynı oyuncu var bu arada. Evet arkadaşlar, ve şimdi mesela diyoruz bunu sıfırla, kulüp takımı olsun. Kulüp takımlarında Portekiz Ligi ve buradan Porto seçiyoruz. Ve evet, hepsi geliyor. Nerede bizim Borges'imiz? Ve evet arkadaşlar, Gonçalo Borges. Şimdi Kadi Borges'in soyadı Borges olduğundan dolayı bu oyuncuyu alıyorum. Ve tabi mesela Obusu'muz da var. Obusu Obusu'yu da izlemek için. Evet arkadaşlar, mesela burada birkaç Obusu var, var. Ama bir tane sağ kanat Obusu'muz var. Bu da tabii ki bizim işimize yarıyor. Evet, sağ kanat Obusu Gana milli takımında galiba oynuyor ve onun içinde şimdi yeniden P E S'e dönüp Gana milli takımını seçiyoruz bu arada. Evet, neredesin? Afrika. Gana'mızı seçelim. Evet. Hatta biraz kolay olsun diye bir dakika, şimdi onun e, evet pozisyonu sağ kanat. Şimdi pozisyon diyoruz ve evet sağ açık daha doğrusu.
Evet arkadaşlar ve Ovusu, Ovusu'muz da burada. Tabii ki anlaşmıyoruz. Neden? O bizim takımda zaten. Takıma geri dönüyoruz. Bu arada başka bir videomuzda gelecek. Jamie Vardy transfer ettim. Gerçek hayatta Karabağ hangi oyuncular alır diye o oyunculara transfer ettim. Tabii ki şimdi Hakan Çalhanoğlu'yu maalesef alamazlar ama uzaktan şut atabilsin diye, uzaktan şut atmayı seven birisiyim diye Hakan Çalhanoğlu'yu aldım veya free kick atması için. Bu arada Filip Ozovic'imiz var mesela. Veşovic'imiz var. O da Karadağ milli takımını seçersek geliyor. Başka Karayev'imiz hepsi Azerbaycan milli takımı. Şimdi Michel'i Zubir diye aldım. Mich, e, Zubir Michel'in bu e, top kontrolü, top sürmesi çok güzel. Onun için Michel'i aldım. Ve mesela Andrade'miz var. Leandro Andrade olsun diye. Ve bir tane kaleci de transfer ettim. Serbest oyuncu diye. Ve bir tane göbek oyuncumuz Almeida var. Tabii ki Richard Almeida gibi bir oyuncu aldım. Bu videomuz da böyle olsun. İnşallah yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.